Danilo, sen e, annenden ya da babandan dayak yedin mi?
Ee, evet.
Tabii ki de.
Evet.
Çok mu?
Ya abi şey tabii ki de ya fena abi. Yani <laughs> az değil yani.
Tabii ki. Ama işe yaramamış.
Bayağı fena. Yo aramamış yani.
Bu zaten İtalya ile alakalı bir durum değil.
Tam tersi oldu abi, tam tersi oldu.
Tam tersi oldu değil mi?
Var ama şey bak abicim ya biliyor musun e, anne altmış yaşında.
Hı hı.
Biz üç, üç kardeş. Ben en küçük ya. Çok zorlandı.
Sen evin küçük çocuğuydun.
Tabii ki de üç, üç çocuk beraber çok zor abi.
Annen tabii zorla.
Enerji yok abi vallahi yani.
Üçünüzü de dövüyor muydu annen itinayla?
Tabii ki de tabii ki. Beraber. Bir, iki, üç, bum bum bum. Tabii anladın mı? <laughs> Ama tabii ki de kötü değil. Bak ben böyle bir böyle bir ha benim anne çok vurdu falan filan değil canım benim.
E çünkü senden önce daha büyükleri var.
Öyle bir şey yok.
Orada enerji bitiyor, sana çok az geliyor o yüzden.
No, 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 no. Yani nasıl bir şey? Güzel yani. Güzel bir dö, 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 dövme.
Dövme. Güzel bir dövme.
Göve, vallahi öyle zannediyorum ben ha. Çünkü bayağı bir bizde çok kötü yani. Biz çok fırlama yani.
Ha.
Çok abi. Fena yani, fena.
Peki Sinem, sen dayak yedin mi küçükken?
Yok, yemedim. Annem işte güne gidiyordum o zaman annemle birlikte.
Hı hı.
İşte komşunun çocukları çok yaramazdı. Ben de onlarla koşturuyormuşum. Yapma kızım, etme kızım falan dedi dedi. En sonunda kolumdan tuttu, yapma diyorum sana dedi. Tek hamlesi oldu ve üç gün ağladı yani. Niye ben öyle yaptım diye. Hiçbir zaman evet yani.
Oo. Çok hassas o zaman o.
Çok hassas.
Vay be.
Evet. Yani onu hiç unutmaz.
Niye alkışladılar ki?
Yani o zaman hani hiç kulağını da mı çekmedi?
Hiç çekmedi. Ne annem ne babam. Kardeşime de aynı şekilde.
Vay be.
Asla evet.
Çok enteresan. Hani Türkiye'de dayak yemeden büyüyen çocuk var mı? Varmış demek ki. Andrey?
Annem mi babam mı?
Annen de baban da.
Vay. Ayrı ayrı dayak yemiş.
Küçükken bir kabahat işledin de dayak yedin mi ya da suçsuz yere annenden ya da babandan?
Tamam yap. Babam tabii ki dövdü. Duvara bile fırladığını görüyordum, hatırlıyorum.
Baban seni duvara mı fırlattı?
Aynen öyle.
Var mı bir yerinde bir şey? Yazık yahu. Nasıl kıydı sana?
Yok, alıştım ya artık, öyle bir şey yoktu da. Hayır, e, çocukken e, para çalmıştım altı yaşındayken babamdan.
Babandan. Ne kadar?
Sakladığı bir yer vardı. İşte o zaman yüz dolar.
otuz milyon dolar.
Oh.
Ve gidip çikolata alıp geri kaçıyordum ama yüz dolar veriyordum. Düşünsene, bir çikolata yüz dolar alıp kaçıyordum yani o zaman.
yüz doları verip para üstünde almıyordun.
Evet.
E sen dayağı hak etmişsin.
İşte o yüzden galiba dayak yedim.
Baban sana ekonomiyi öğretmiş değil mi?
Aynen. <laughs> Ya bir kere uyardı, iki, üç dövdü. Bundan sonra bir daha da çalmadım yani. Öyle öğrenmiş oldum yani.
Robbie İngiltere'de.
Ben şimdi on yaşındayken çok çok sert bir şey yaptı benim babam. İşte e, ben postaneye gidip oradan bir tane çikolata şey e, çaldım yani. Ama sonra oradaki kadın...
Postaneden çikolata mı çaldın?
Postane çaldım.
Pastane,
Bizde şey postanede şey çikolata oluyor. Hani, Yani evet.
Ha öyle mi, pardon.
Allah Allah. <laughs> Peki tamam.
Neyse. Kardeşimle birlikte vardı, küçük, küçük kardeşimle. O on pence'lik yani on kuruşluk e, çikolatayı çaldığımız için evet.
Aha.
Babam ne yaptı biliyor musunuz? Beni karakola götürdü ve orada yattırdı iki saattir.
Ciddi misin?
Sen bunu bir daha yapmayacaksın falan diye. Çok sert bir adamdı benim babam yani.
Ama bravo bravo.
Karakolla anlaştı yani.
Hakikaten yani. Asla.
Ömür, ne diyeceksin öyle babaya?
Vallahi alkışladım ben. Çok doğru yapmış
Helal olsun değil mi?
Evet.
kesinlikle.
Çok dürüst, düzgün bir adam o zaman.
Evet.
Yani öyle.
Yalnız ikisi de çikolatadan gitmiş. Biri yüz dolar vermiş.
Evet ya.
<laughs> Öbürü hapse girmiş falan.
<laughs> Aynen aynen evet.
Ay Allah.
Yazık ya. Sen peki dayak yedin mi küçükken?
Ben dayak yemedim ama Türkiye'de anneler hep şey fırlatır. Ya terlik ya aba fırlatır.
Ha evet.
Bir öyle şey vardır. Hiçbir zaman da isabet ettiremezler.
Bizde tam isabet değil mi? Anne terliği denilen bir şey vardır ve o tam isabettir hep.
Yani onları bir hatırlıyorum ama isabet ettiğini hiç hatırlamıyorum.
Ha geliyordu yani sağdan soldan.
Ge- geliyordu evet, geldiğini hatırlıyorum. Kardeşim ben önde, kardeşim arkada bir kaçıştığımızı hatırlıyorum. Masa vardır ya evde, onun etrafında bir dönersin
Masanın etrafında.
Terlik gelmiyordu.
böyle. Evet.
Onlar özel çalışıyorlar böyle.
Tabii. Çok iyi. Bilek çok iyidir bizim annelerde.
Aynen.
Değil mi? Sinan?
Ben annemin bana e, elini kaldırdığını görmedim. Çünkü terlik kullanırdı. Yani <laughs> gerçekten hiç elini kullanmadı. Üç kardeştik. Ben ikinciyim, ortancayım. Birinci de o kadar çok uzmanlaşmış ki. Hani masanın etrafında falan dönmek de kifayet etmiyor. Çünkü yani e, şey gibiydi, Alex de Souza gibiydi. Böyle şey yapardı, atar böyle dönerdi, çat vururdu. Bir de şu var bak. Getir onu buraya.
Ha köpek.
Terliği.
Tabii onu getirirken bir de orada dövecek, anladın mı? Ayağına çağırıyor. Lan zaten döveceksin, niye ayağına çağırıyorsun?
Bizimkindeki bumerang gibiydi.
Evet.
Kendisi geri dönüyordu biliyor musun?
Çat diye atıyorsun, geri geliyor.
<laughs>
Sen getiriyorsun, bir de orada dayak yiyorsun. E getirdim, kurtulma şansın da yok.
Benim anne de öyle bir yetenek vardı. Böyle o ayak şey bumerang gibi atıyordu, anladın mı?
Aha.
Ni- ninja gibi ama ya böyle.
Bir dakika, İspanyol anneleri de mi terlik atıyor?
Yok bizim zaten benim benim baba iki kere galiba böyle dayak yedim. Ama annemden oh ne dayak yedim. Şey ama şey mesela o terlik var ya, bumerang gibi kullanıyordu.
Allah Allah.
Yani bana vuruyordu ve tekrar elinde elinde geliyordu.
Bumerang.
<laughs> Tabii ve bir daha. Ondan sonra neler mesela çor...
Çarpıp geri geliyor herhalde.
Bir de seni çok arada bırakır yani. Cevap ver bana, çat, cevap verme bana, çat bana. Abi, abi, cevap mı vereyim ben seni, elini falan. Hani ya ne yapsan yiyeceksin o dayağı yani. Bitmez.
Değil mi o cevap ver cevap verme.
Oh, duydum.
Emrah?
Çok sinirli bir çocuktum ben. Ee, sakinleşmem için de verdi mesela.
Sakinleşmen için.
Evet, çok ilginç bir şekilde ama yani kendi kontrol etmeye öğrendim gerçekten böyle. Yani çok çünkü sinirlendiğim zaman böyle etrafımdaki çocuklara böyle koşup dövüyordum yani falan, böyle acayip cinnet geçiriyordum
Sakinleştirici verip dövüyormuş.
Öfke öfke kontrol ha, öfke kontrolü yoktu.
yani. <laughs> Tabii ki de. Tabii.
Dayak yiyerek
Tabii dayak yiyerek kendimi kontrol ettim yani.
o oldu mu yani?
Kontrol etmeye başardım gerçekten. E tabii şu anda mesela hani çok sinir olduğum zaman hani sakin ol ya da gidiyorum hani o yerden uzaklaşıyorum.
<laughs> Bir, bir dayak yiyorum geliyor.
Masataka sen dayak yedin mi?
Ee, şey dedemden yedim dayak şey yumruk aldım ben.
Yumruk
Of.
Ama ben çok şey ya <laughs> çok say, saymana kadar.
aldın. Ne kadar aldın yumruk?
<laughs> Ama
Yumruk mu vurdu kafana? Kim?
yok kafana değil şey başıma.
Tamam.
Tamam, tamam.
Kafa değil mi o?
Biz de kafa
Kafasına değil.
O zaman problem yok.
diye düşündük ama. Tamam. En azından kafa değil.
Ya şöyle.
Kim kim vurdu kim?
Ya dedem bana dövdü.
Ha deden, annem baban yapmadı.
Annem babam şöyle dövmüyor ama ceza veriyor. İlk önce şöyle dedemden bahsedeyim. Yani e, biz Japonlara yaramazlık yapınca kesinlikle böyle şekilde oturtturuyor. Biraz pis ama oturuyorum, tamam mı?
Tamam oturabilirsin şöyle. evet.
Tamam şöyle. Tamam önce böyle oturuyorum, tamam mı?
Görelim. Yaramazlık yaptın sonra böyle oturuyor musun Japonya'da?
Tamam. Evet evet. De dedem diyor ki Masataka şöyle yani bu şekilde otur diyor, tamam mı? İşte Böyle oturuyorum.
tamam.
Dedem geliyor böyle yavaş yavaş.
Bari bizi çağırsaydın beraber tiyatro yapalım.
Hadi ya gel. Ha. Robbie sen de gel. Sen gel tamam.
Kafaya vuracak ha ona göre.
Ha.
Pardon başına vuracak.
tamam, Bu şekilde otur, Otur, tamam.
yumruk alacaksın başına.
Böyle, böyle. Tamam, böyle şey, evet, böyle otur.
Öyle mi?
Evet, Japonya'da dede torununu nasıl dövüyor?
tamam. Çok sert dedesi.
Kafaya yumruk almak.
İzliyoruz.
Robbie. Öyle bir şey yok, kaçma.
Ayaktaki dede.
Onurludur Ro Robbie.
Nasıl kaçmayayım ya?
Böyle şekilde dövüyor.
Şu hareket var mı? Şu öne çıkıyor mu mesela?
mı?
Tak daha böyle acısın.
O, o fena, o fena yani.
Yapıyor değil mi?
Bize. Ha.
Onu bizimkiler de yapıyor.
Ama özellikle diye
O ne abi?
Tükürüyor mu
Isıtıyor değil mi yumruğu?
Isıtıyor,
Yumruğu ısıtıyor mu?
Hazır ya şimdi seni döveceğim diye diye ses çıkartıyor. Ondan sonra diye.
Bu ne ya?
Aynı anda.
Sonra sen de böyle mi?
Ha?
Pardon baba pardon.
Ya o ne ya, yapmıyor öyle bir şey kardeşim.
Peki tamam devam edelim. Antonio.
Babamdan iki kere dayak yedim ben. O da anneme saygısızlık yaptığımdan dolayı. Ama annem bana e, ne bileyim her iki günde bir çatır patır dövüyordu beni.
Çok dayak yedin annenden.
Çok dayak yedim. Ben mesela şimdi boyum var ya şimdi ne diyorsun anne diyorum ona. Onun bir lafı var şimdi. Küçücük balta kocaman ağacı indiriyor. Çek buradan. Böyle.
Vay. Güzel. Emrah bir şey söyleyecek.
Ya şimdi eskiden evet bizim zamanımızda öyle şeyler vardı ama şu anda işte bu Avrupa Birliği'nde özellikle yani bir çocuğu hani asla vuramıyorsun yani bir çocuk bilinçli hemen arıyor, şikayet ediyor seni. İkincisi dışarıda mesela e, vurduğunu gördükleri zaman seni şikayet ediyorlar ve e, direkt işte sosyal hizmetlerden evine kontrole geliyorlar.
Evet, şiddet değil mi? Çocuğa şiddet
Tabii ki de. Şimdi
Bizde şey,
şey yok. Hiç Daha tatlı bir konuya geçelim.
O çok kötü.
Annelerden de açıldı ya mevzu.
Tamam,
Bugün anneler günü oldu artık. Tüm anneleri bir kere bir değil mi? Alkışlayalım.
Tamam bu problem yok.
Yine bir komik videomuz var. Hani bazen böyle annelerimizle, anneannelerimizle uğraşırız ya. Arkadaşım biri yapmış öyle bir video. Bir izleyin. Yazık. Kadıncağıza ben hem gülüyorsun hem üzülüyorsun. Onu bir izleyelim. Arkasından konuşalım.
Bizim ailede vampir var mı?
Mahallede vampir.
Ha. Aha.
Allah korusun yok.
Bizim ailede vampir var mı?
Mahallede vampir.
Ha. Aha.
Allah korusun yok.
Hayır.
The last part.
Allah korusun yok diyor.
Şimdi sizden başlayalım. Ömür, istiyorsan senden başlayalım.
Tabii.
Kameraya bakarak annene istediğin mesajı gönderebilirsin. Bugün Anneler Günü. Ömür Gedik'ten annesine Anneler Günü mesajı.
Ee, anneciğim, gerçekten de benim için, e, hayatım için yaptıkların, her gece beni düşünmen, her sabah kalkıp, her sabah aynı şekilde Ömürcüğüm iyi misin? Hala bu yaşıma gelmiş olmama rağmen üstüne havaya uygun giyindin mi? Akşam eve kaçta dönüyorsun? Ee, Tayga'ya iyi bakıyor musun diye beni sorman ve eminim aklının her dakikasında, düşüncenin her dakikasında beni geçirmen e, beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsın, seni çok seviyorum. Sadece Anneler Günü'nde değil, her gün çok seviyorum.
Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak çatlak, ne ararsan burada var. Bu çocuklar zır deli, tipi tiplerinden belli. Muhabbetin en deli, sevdim oğlum ben seni. Elin oğlu var, elin oğlu var, aç T V'yi, elin oğlu var. Matrak şakrak patlak.